YouTube like at, yorum at, abone ol. Kanalların hepsini 1000 abone yapmaya çalışıyoruz. Abone ol. %90 abone olunmama oranı var ama böyle oran mı olur? Başka ne diyebilirim? Instagram'dan yayın duyurularını yapıyorum. Instagram'dan takip et. Kick.com/egecontent'ten de takip et. Aynen öyle. Şimdi abi Ege Content kanalında ilk defa sözlere bakıldığına şahit olacaksınız. Çünkü Şam'a diss atmış Motive. Ardından da Space tuşundan sonra da Şam'ın dissini dinleyelim. Ama YouTube'dakileri buraya keseceğim. Çünkü diğer videoma da gidip izlesinler, like atsınlar, yorum yapsınlar ki bana prim olsun. Aynen öyle. Şimdi sadece Motive'nin kısmını dinleyeceğiz. <laughs> Dur nerede ama şarkının adı ne hocam? Space tuşu değil mi? Space tuşu. Space. Hayır, yapmadım flört. <laughs> Niye böyle saçma sapan şeyler sikim ben. Like'ımı atayım. Oha, bayağı like almış. Peki sözler yazıyor mu hocam? Alt yazı var. Bozar mı bizi? Bence bozmaz bizi. Abi Ege Content kanalında ilk defa böyle bir ana şahitlik edeceksiniz bu saatten sonra. Sözlere bakacağız. Ne koyayım? Bu niye ekranıma geliyor ya benim? Korktum ekranıma bir anda ben gelince korktum. Hadi hocam başlıyoruz. 5 dakika 18 saniye şarkı. Of, ömrümü yedi ya. Motive ömrümü yedin ya. Yeter ya. 5 dakika 18 saniye ne ya? Ben ömrüm boyunca seni mi dinleyeceğim oğlum? Niye 5 dakika 18 saniye şarkı yapıyorsun? Yok mu Label C5 gibi 2 dakika şarkı?
Alo.
Doğru diyorsunuz. Genius'tan bakalım hocam. Biz bilmiyorum, Genius falan hiç kullanmıyoruz ki. Biz otis dümdüz biz şey yapıyoruz. Space tuşu. Evet, internetim izin vermiyor. Lütfen artık göster. Heh, tamam. Bak şarkı abi 35.000 dinlenmiş. Bir de Spotify'da 20.000 falan dinlenmiştir. 50.000 kişi dinlemiş. 75 75 7500 kişi sözlere bakmış. Ben de çok hatalı değilim yani bu durumda. Hatta size şöyle yapayım mı? Bozar mı sizi? Bence bozmaz. Bir tane yanlış laf yok. Genius niye gözükmüyor ki? Düz Genius'ı açsana. Düz Genius'ı ben nereden bileyim amına koyayım ya? Düz Genius ne demek? Ha, buradan mı açayım? Çok ses gelir. Ben buradan ses mes ayarlayamam hocam. Ben otistiyim. Ben buradan başlıyorum dümdüz. Hadi.
Alo.
Alo.
Evet.
Ceso ne yapıyorsun?
İyi vallahi sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Red Eyes hoş geldin.
Oğuz'la da konuştum.
<laughs> Otelciyle konuşuyorken gelmiştim diye.
Ruby'ye de anlattım mevzuyu.
Tamam nedir abi, bana anlatsana, onları boş ver amına koyayım.
Abi şimdi hikaye ne biliyor musun?
İyi ya, bu ne bu muhabbetler ya Ceso?
Ya bu muhabbetleri hiç sorma ya. Ateşin içine düştük resmen ya.
Seni düştüğün ateşten çıkartır mıyım pişmeden sen?
Yanalım abi.
Ateşe düşen siz, ateş olan ben. Gebereceksiniz overdose nefretten. Zaten vardım sizsiz. Siz bensiz sıfır gibisiniz. Sıfır
Bir şey diyeceğim. Az önce konuştuğu kişi kimdi ki ama otelci kim lan? Şey yayını ya. Azar yayını mıydı? Öyle bir yayın. Omegle mi Azar mı? Öyle bir şey girmiştik ya o yayından. Aleykümselam.
sıcaklıkta donuk gibisiniz. İçinizdeki şeref gibisiniz. Siz ölüdeki yürek gibisiniz. Aranızdaki alan gibisiniz. Yoksunuz. Amaç gibisiniz. Yoksunuz sanat gibisiniz. Birinci var ikinci gibisiniz. Yoksunuz.
Siz benim hayatımdaki borç gibisiniz, yoksunuz.
Zaten senin bana borcun yok.
Siz sizin için aile gibisiniz, yoksunuz. Şerefsizin eskileriniz.
Aa şey, kapak tasarımını yapan adam mı bu? Bana borcunuz yok şey, zaten senin bana borcun yok falan mevzusu oradan mı? Şey bu, paramı vermemişlerdi ben de ayrıldım mevzusu falan bir şey mi dönmüş diye öyle bir şey diye hatırlıyorum.
Cesurdaki yürek gibisiniz, yoksunuz. Her şeyi iyi bilirdiniz, doğal gerçi sindiremeyişiniz. 25 şarkı bir ayda çıkar, yani dünyayı sal anca ayda çıkar. Ben uzaylıyım yarram, siz konu paraysa insanlığın peşindesiniz, yoksunuz.
Burayı mı okuyayım yarram?
Yok olma tehlikeniz bile yok, neden endişedesiniz? Kasmayın, gevşemelisiniz, paranoyalısınız, benim gibisiniz. Kral sen sonsun, prenses sen ilksin. Umurumda değil olmak istediğin kişi, sen bitmişsin. Pound kekimin üstünde can çekişen bir bitsin. Donald Trump'ım ben ve sen en sahte katilimsin. Senin chain'in gevşek kalmış, sevgilin utanmadı mı?
Hacı internetim mi yetmiyor sözleri yakalamayı, sikerim ha.
Ejder'e yaptığın gibi onu da aldatmadın mı? Borcun varsa bana ve kız kardeşim aileme, artık başarı borcun olan bir ailen yok, sarmadı mı? Bizde her şey o kadar iyi ki herkes kendini vurur keyiften. Tarif eşsiz Heisenberg'ten, senden pahalı çift Prada sneakers.
Oğlum bu ne?
Keyif aldı mı aldığın kayıt sana got your phone tap. Senin tansiyon arttıkça benim keyif artıyor, kandan beslen. Hayatımda ilk defa bu kadar keyif alacağım drum ve bass'ten. Kanım soğuk benim eğer ki içersen donar iç organların cidden. Seni düştüğün ateşten çıkartır mıyım pişmeden sen? Ateşe düşen siz, ateş olan ben.
Aa bir şey diyeceğim. Amına koyayım, 5 dakika olmasının nedeni varmış çünkü 2 beat çift beat çift şarkıymış. Aa neler diyorsun ya sen? Motive neler yapıyorsun öyle? Hadi bakalım. Benim çok büyük ihtimalle çok yakalamadığım şeyler olacak. YouTube tayfa gidin yazın abi yorumlara. Sanki yorumları niçin yaptık? Yorumlar kısmı niçin var abi YouTube? Yazın amına koyayım. Şurada şunu söylemişti. Şurada aslında şu anlama geliyor. Şurada söylediği pankek şu aslında kardeşim falan filan. Amına koyayım tıklıyorum sağ tarafta. Şu pankek 4 farklı maddeden yapılmaktadır. Şöyledir böyledir diyoruz. Ya sikerim amına koyayım. Kısa kısa yazsana. O pankek derken şu kastetti falan filan. Demem yasak mı? <laughs> Siktir et boş ver. Ben cümle kurmuyorum ya. Yasaklanacağız amına koyayım.
Yabanda koşan bir zebra, sizden rezil var mı hiç? Yıllar oldu ıskalamam, kalır mıyım altta ben? Siyah beyaz ortalamam, senin netin gökkuşağı. Ters tokadım sağ, kafam Freddy Elm sokağı. 2000 kuşağı bu iklimin suçağı. Drop like bazooka, sanatın replika.
Ortamın şekline göre övün küfür ettiğinizi. Dürüstlükten ölmeden 5 dakika önce yazdım bunu, gördüm nasıl değiştiğinizi. Gülüp eğlendik de siz her şeyi şaka mı zannettiniz? Ondan merak ettiniz ya, ondan bahsettiniz. Siz kendinizi biz gibi yoktan mı var ettiniz? Kültür yamaları siz, yara bandı ve etkisiz. Kültür yamaları siz, yara bandı ve etkisiz. Yaranın üstünde sanma bir bok tedavi ettiniz. Hep tutar zannettiniz, arabesk ve rapleştiniz. Bir tweet'e türküyü bıraktırıp rap söyletiriz biz. Gülümsüyorsan plazalan tüm fakir geçen günler için, fakir mahalle dostum için, kendi
Asiktir. Bir şey diyeceğim, kime söylüyor lan bunu? Ahiyana Aa ahiyana diyor. Ananı sikeyim. Ne diyorsun ya?
avlayanlar için kokteyl yapıp ben yazarım Jaws'ın yeni filmini. 10 yaşında
<laughs> Ananı sikeyim. Adamın adı motive dinleyicisi. <laughs> Ananı sikeyim. Oha amına koyayım. Oha. Kendini bu kadar motive adamak bu hayatta mükemmel amına koyayım. Oha. Nick çok iyi. <laughs>
Mohawk'tım, doktor yaktı kafa filmimi. Ekonomi dönsün yap listeye doğru şarkılar. Felsefemi koşturdum bak altımda Taycan'ım var. Uykum geldi esnerim diye gevşerim zannettiniz. Uykuda bu ejderi siz şehre bela ettiniz yeniden. İnan ki ben gerilmem ve oynamam yerimden. Ürün yok 5 senedir beni ben yapan şu sözlerimden, şeylerimden. Siz şarkı söylemeye bile üşenirken tüm ülkede 300 yerde sevenlerleyiz yine biz. 2 senede 4 albüm, hangi birisi gelsin hemen.
Üf.
Ben sahne çizmekle meşgulüm, hiç yalan söylemem. Siz yalancı bile olamadınız benden rap dilenen rapçiler hepsi bir avuç boş, araştırsın bilmeyen. Ben 66, bu şarkı 500 kilo. Moda bana diss yapmak, siklenmenin sebebi benim. Saygı duymasam da saygısızlık etmedim hiç. Nefretten uzak bu atmosferin sebebi benim. Kariyerini sayemde kurtuldu, helal olsun. Benden gelen parayı kendi gelişimine yatırmalısın. Psikoloğa falan git, hayatın manası olsun. Davanız para olmasa da bir şeyiniz pahalı olsun. Haysiyetin pahalı olsun. Ölümünüzü ben hallederim. Bırakın o da bedava olsun.
Asiktir ya. Oğlum bu ne amınayım ya? Kim yaptı bunun beatini ya? Vallahi bak adamlar cooked ama Motive de cooked. Ben bunu beğenilerime ekleyeceğim. 5 dakika 20 saniye ama birazcık bozabilir benim müziğimi. Yani müzik dinleme şeklimi. 5 dakika 20 saniye çok uzun çünkü. Seksten iyi albüm. <laughs> Yani gayet keyif verici bir albümdü. Keyif verici madde olarak bu albümü dinlemek okey olabilir çoğu insan için bence. Sigara bıraktım attı gibi uyuşturucu bırakma hattı olarak bu şarkıyı dinletebilirler. <laughs> Büyük ihtimalle sözlerine benim yakalayamadığım çok şey var. Bir de ben bakacağım diye hem ADHD bir ruh hastası bir velet olduğum için bazı yerlerde direkt metinleri yakalayamadım. Bazı yerlerde direkt sözleri yakalayamadım. Belki de direkt olayı da bilmiyorumdur yani genel olarak. O yüzden bana destek çıkılması lazım YouTube yorumlarında. Gidin yazın amına koyayım YouTube yorumlarına.
Buradaki o merkezde ayrı ayrı yazsın abi. Herkes bir tane olayı açıklasın zaten ben bütün olayı öğrenirim. Sonraki yayınlarımda gideriz onu konuşuruz. Bence okey gayet. Şimdi direkt Şam'ın disini mi açalım? Ama Motive Reaction videosunda gideceğim burayı keseceğim. Şam'ınkini açarsak Şam'ınkini ayrı yükleyeceğim çünkü. Şam mı açayım? Dur bekle. YouTube like at, yorum at, abone ol. Kanalların hepsini 1000 abone yapmaya çalışıyoruz. Abone ol. %90 abone olunmama oranı var ama böyle oran mı olur? Başka ne diyebilirim? Instagram'dan yayın duyurularını yapıyorum. Instagram'dan takip et. Kick.com/egecontent'ten de takip et. Aynen öyle.